Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Psycho manyak böyle enteresan bir challenge yapacağız. Enteresan bir deney yapacağız. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bu büyük mücadeleye gireceğim. Tamam mı? yüz taş vereceğim, büyük mücadeleye gireceğim ve iki mağlubiyet alacağım bilerek. Yani iki maçta salacağım arkadaşlar, kendim bırakacağım. Rakip geldi benim iki e, maçta da taşlarımı alacak arkadaşlar. Muhtemelen üç taş çekecek. Ondan sonra da o iki sıfır başladığımız e, mücadelede kaç tane maç kazanamayacağız vesaire, bunun tarzında bir ilerleme sağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Enteresan bir fikir, güzel bir fikir olduğuna inanıyorum. Şu anda ikinci hesabımdayım. E, bunda taş vardı. Ana hesabımda şu anda taş yok arkadaşlar. Ne yazık ki son zamanlarda turnuva falan yaptım biliyorsun canlı yayınlarda. E, ona taş yükleyemedim son zamanlarda. E, bundan da bunu da yapacağım. O hesabımda da yapmamı isterseniz de varca bu seri içinde az daha kırıyordum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala abone olmazsanız abone olabilirsiniz. Eğlenceli bir şey challenge olacağına inanıyorum ben. Büyük mücadeleye girelim bakalım. İki mağlubiyet al alacağız üst üste. Bırakacağız, adamlar gelip bizi alacak. Sanki normalde herkes üç taç çekiyormuşuz gibi. Bir de sekiz seviye hesabım arkadaşlar bu. <laughs> Şu sanıyor, şu anda belki yanlışlıkla yaptığımı da sanıyor olabilir. Gel al hadi. Gel çek üç taç. Hadi lan. Ben de böyle elit barbarı salarım. Tam merkezde. <laughs> Tam köprüden. Aha, adam yapacak bir şey yokmuş lan. Abi bu adam bizi üç taş bile çekemez ya. Vallahi diyorum. Bir saat bizi uğraştıracak var ya, bir saat. Aha, tazı destesine denk geldik. Tüh. İşin yok bunu da. Aha, cehennem ejderi varmış. Tamam, daha rahat bir şekilde alacak. <laughs> Oo baba akıyor. Abi. Yalnız var ya, öyle bir rush'la geliyor ki yani istesen de durduramazsın bu rush'ı. Teşekkürler Ons. Teşekkürler Türkiye. Güzel ya. En azından cehennem ejderi varmış arkadaşlar. Yoksa bir daha tazının patlamasını bekle, onu bekle, bunu bekle. Bol şans diyelim. Güzel. Hadi bir daha. Bana üç taş çekin. üç taş çekin lan bana. Beni alın. Oğlum beni alın lan. Yo yo. <laughs> Bol şans yo yo. Ya yine mi toplayıcı, anasını satayım. Hadi. Gel, ben ecelme susadım ya. yüz taş verdim mal gibi, yüz taşı böyle malca harcıyorum. Gel. Gel beni al. Gel beni al. Gel beni al. Allah'ını sevdiğim, gel beni al.
Abi bitiyorum ya. Keşke bana da gelse böyle büyük mücadelede hani adam tertemiz böyle ana tacma vur. Bu arada adam internet internet sakin kendine gel. Adam gelse bana abi salsa böyle daha ilk maçtan ben de rahat rahat tutsam şey yapsam ya valla ne güzel iş. Ben de tersten bastım. <laughs> Ya daha neyi savunuyorsun abi? Ya zaten bırakmışım ben her şeyin. Daha neyini savunuyorsun? Allah'ın krosu seni ya. Tövbe tövbe. Bir de utanmadan e, savunuyor. Zaten seviyelerini. Yani ben sana karşı savaşsam da belki alamam. Bir de savunuyor orada. <laughs> Dondurma falan atıyor. Ezik. Neyse. Artık bu ciddi. Bu ciddi gaming. İnşallah arkadaşlar seviyelerde yenilmem. Yani eşit bir adam gelsin. Hep iki şey pardon dokuz seviye falan adam geldi. Bir sekiz falan gelsin abi. Ne yapıyorsunuz ya? <clears throat> Sıkıntı bu şekilde. Yenemem ki. Seviyeler yüksek baksana. Ben de şu geriden Elit Barbar mı atacaksın arkasından? Çok tırsıyorum şu an. Domuz gelecek galiba. O ne la? Bu nerenin taktiği oğlum? Arkadaşlar bu nerenin taktiği ya? Bu adam her şeyini yolladı. Abi o kadar atak yapıp nasıl beni savundun lan bu kadar rahat? O kadar iksir harcadın. Abi niye orada kaldı ki bunlar? Yalnız abi adamın seviyeleri çok yüksek. Bundan dolayı bir de nasıl o kadar iksir buluyor abi? Atak yapıyor bak o kadar. Ben fazla harcamadım iksir. Buna rağmen adam pataküte geliyor abi. O kadar şey yolladı ki. İlginç ya, bir dakika. Ya bu kadar iksir yığamaması lazım bu adamın. Bak herhalde do- doldu ki iksir yolladı yani bir şey. Nasıl doldu abi bu kadar hızlı bir şekilde iksir? Adam domuzu döndürmüş lan. Şaka gibi abi. Ben de domuz atarım. Topu kuracak. Yolla bir şey daha yolla abi. Hileli misin lan sen? Bu nasıl bir iksir yığma şeklidir abi? Yani çok... Oha. Hala da yollayabiliyor yani o kadar atak yapmasına rağmen. Hayran kaldım abi şu an adama. Uyuz oldum ya.
Çok ilginç yani. Vallahi çok ilginç. Üf, domuzla falan savunuyor abi, şaka gibi ya. Savunabilir miyiz? Sanmıyorum ya. Alev topu var değil mi? Savunamayız abi, savunamayız. Fake. Fake. Ha, fake. <laughs> Çok ilginç bir destesi varmış yalnız adamın, yani hayran kaldım. Harbiden hayran kaldım. Güzel bir alev topuydu. Vallahi beğendim yani alev topunu. <clears throat> Şöyle bir tane de şuraya şey atalım. İşte bu mübarekten. İsmini unuttuğumuz bir izleyicimiz. Hayır abi, ben şeye hayran kaldım. Çok hızlı iksir üretiyor ya. Bu kadar iksir nasıl hızlı üretirsin abi? Ya ne oynuyoruz biz burada ya? Bak şimdi bir de domuz yollayacak. Tamam. Dur şu atağı da savunalım da abi. Şu atağı da bir savunalım da abi. Garantiye şu kaç vuruyor? iki yüz sekiz, tamam. Saçma salak bir adama denk geldik. Yani şey ya arkadaşlar, ben şeyi anlamadım. Çok hızlı iksir doldurmuyor muydu? Yani hem atak yapıyordu, ben onu savunuyordum. Adam onun üstüne bir de atak yapıyordu ben onu savunduktan sonra. Yani çok ilginç. Bu arada mücadelelerde kazandığımız taçlar da şey yazılıyor. Taş sandığına. Bu güzel bir şey. Ben bunu yeni gördüm. Good. Çok iyi. Bakalım birkaç maç daha kazanabilecek miyiz yoksa <laughs> eğlenecek miyiz? sekiz level bir adam geldi bu kez. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Ne oluyor kardeş? Ne yapıyorsun? Enzo. Bombacı. I am the bombacı. Ya nasıl abi? Nasıl ya? Onu niye görür abi bir... <laughs> Aha. İşte şimdi sıkıntı. Fake. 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 <laughs> Bir tane de fıçı atarım abi. Çirkeflik değil mi? Atarım yani. Hiç affetmem yani onda. Oku varmış. Ok diyor. Bravo. Bu arada arkadaşlar saçım için de kusura bakmayın bugün. Çok saçma bir hal aldı. Vur şunu madenci. Bu sefer bir şey atmayacağım. Çok saçma bir hal aldı bugün saçım. Kusura bakmayın dediğim gibi. Oha. Vursun da abi. Vursun da. Yani. Bu ne kadar vuracak? Sağlam bir atakla geliyorum sana. Enzo. Ona göre ayağını denk al Enzo. Enzo geliyor men. Oo. Enzo gelemeden Enzoladı bizi. Enzo. Enzo Enzo. Ulan nasıl ya? Slow motion ya. Böyle elini kaldırıyor. Şimdi madenci atacak. Ben olsam atardım çünkü slow motion'dan yararlanmak isterdim yani. Abi ben çok ters geldim be. Bombacı yani arkadaşlar, atsam elit barbarlar eriyecek. Yani orada. Atılmaz abi ona. De bu adam madenciyle falan roketi de olabilir bu adamın. Buna güveniyor olabilir arkadaşlar. O ne lan? Şu an çok acayip geliyor abi adam. Yine iyi savunduk. Vallahi ben bu kadar savunacağımızı düşünmüyordum. Bombacı diyor. Galiba yenileceğiz arkadaşlar bu maçta. Hazır olun. Madencine tüküreyim, tamam mı senin? Şu madenci bizi bitirdi ha. Ciddi söylüyorum, şu madenci bizi bitirdi bugün. Bombacıyla taç aldı lan adam. Yok artık. Bombacıyla taç aldı adam. <laughs> Bak gülme işte. <laughs> Az önce tamam ben de güldüm de. Tamam bir şey demiyorum. Hadi. Güzel yendi. En azından seviyemizde olan bir adam yendi yani. sekiz level bir adam yendi abi. dokuz on geliyor ya bazen. Tamam güzel. Balon açıldı. Oo, güzel, karlı, işimize yaradı bu. Balonum yoktu arkadaşlar bu hesabımda. Evet tamam. Ve böyle bir challenge arkadaşlar. Valla enteresan bir challenge'tı. Bilmiyorum hoşuna gitti mi? Ya dediğim gibi ana hesabımda da yapmayı düşünüyorum taş aldıktan sonra. İsterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu da beğenmeyi unutmayın kesinlikle. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.